Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Helal kazanmak çok zor. Helal istesen de gelmiyor, haram çabuk geliyor gibi savunmalar yapan, yani haramı gevşetmeye çalışan Müslüman bilmeli ki Allah'ın helalleri haramlarından çoktur. Haram caziptir ama helalden çok değildir. Dünya helallerle doludur. Haramlarla dolu değildir. Ve şu da bilinmelidir ki haram sadece kendisi değildir. Ona götüren, harama sebep olan şey de haramdır. Ve bir insanın niyetinin iyi olması haramı helalleştirmez. Niyet değil, eylemin kendisi haram olduğu için haram olarak kalır. Ve bir Müslümanın mecburduk, zorunluydu diyebilmesi için ortadaki zorluğun, mecburiyetin hayati boyutta bir tehlikeden kaynaklanıyor olması lazım. Keyiften zorluk kaynaklanmaz. Ve helalle ilgili bilinmesi gereken en önemli kurallardan birisi de haramlar yalana ruhsat bularak başlar. Bir kere yalana yanaşan harama da kayacak demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.